Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Murder Mystery'e devam ediyoruz canlar. Önceki videoya başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım, ben bu video kaç like izliyoruz?
Bu videoya beş bin like istiyorum.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle üzerinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Neden? Çünkü beş bin like üstünde Murder Mystery'nin devamı gelecek. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoya geçelim. Canlar, geçen sefer Murder Mystery'yi çok sevmişsiniz. Onun için devamını çekiyoruz efendim. Şimdi ben bu sefer bir katil olmak istiyorum bu videoda. Geçen videoda hiç olamadım. Bir...
Ben bir tek polis mi oldum? Ben de katil olamadım galiba.
Sen polis oldun da
Ya bari de polislik ama yani.
on saniye falan sürdü senin polisliğin. Gene Innocent'ta başlıyoruz her zaman gibi siftahımız. Bu arada bak geçen bölüme <laughs> sağ tıkla.
Nasıl bıçak fırlatılıyor?
<laughs> Of.
Sağ, sağ olun, tamam.
Nether Star'a falan tutman lazım elinde, son sağ tıklıyorsun. <laughs> Hani bir insan katil olur bu kadar basit belli edemez diyor.
Belki de katil değilim.
Yok yok, sen katilsin. Şimdi canlar, geçen bölüm yazmışsınız. Şerif öldü. <laughs> Oh, birisi tek attı direkt yalnız.
<chuckles>
Ee, geçen bölüm yazmışsınız, demiş ki on coin toplarsan abi şey oluyor. Bir tane fırlatılabilir ekipman geliyor. Ben neden bu bölümde coin bulamıyorum?
Ben buluyorum da oğlum Şerif. Aa gördüm. E, gördüm, eli kollarında sarılık var. Vur şunu.
Ben de ben gördüm de kolunda sarılık var dediğin kim oğlum?
Bak kapıdan girdi, kapıdan girdi. Kollarında sarılık oğlum. Kollarında rengi, kollarının rengi sarı.
Ha, ha yüzünde şeytan suratı olan değil. Oo, tek yedi.
Bu kadar momia.
Tertemiz. Tertemiz. Gerildim ben ya. Oha, <laughs> senin altın top. Güzel güzel. Devam. Tamam, yüzde beş bak. Bu sefer ben bir katil olmak istiyorum. Bir Yusuf Emir'i pataklayayım, bir şamarlayayım. Ya da katil olsam ilk Yusuf Emir'e vuracağım.
Ha, terbiyesiz.
Hani bir sözümüz var.
Böyle bir şey. Yani insan bak. İnsan en son öldürür ya beni.
Yok, bilerek ilk önce öldüreceğim seni.
Yok kardeşim öyle bir. <chuckles>
Yani abi delireceğim. Bana farklı bir renk ver oyun.
Bak şimdi bu elimdeki Nether Star'a mı sağ tıklayacağım?
Evet. Elindeki Nether Star'a sat.
Neredesin sen?
Ben merkezde geziyorum öyle.
Gördüm.
Yusuf Emir de katil oldu ya tabii.
<laughs> Paramı ver. Ha, parayı ben aldım.
Parayı almam lazım. Hop. Bu neymiş? beş coin'e şey.
Yalnız bak ben burada kimseye güvenmiyorum kardeşim. Bu oyun tamamen bak sen misin lan yoksa?
Ben şu an para toplamaya odaklıyım. Beni muhatap etmeyin. Hayır. Yusuf tilki. Katil tilki. Elinde kılıçla geziyor.
<laughs>
Katil kişi tilki.
Oğlum tilki bir anda karşıma çıkacak şimdi. Neredesin?
Katil tilki, az önce F beşten baktım böyle baktım elinde kılıçla geziyor.
<chuckles> Manyak. Ay! Tilki merak ediyorum. Şu an tilki arıyorum. Tilki gel buraya.
Oyunda iki tane tilki var galiba ama hangisi?
Şimdi bak ben on, ben on para toplarsam şeyi öldürebiliyor muyum yani istediğim gibi?
Yani bir tane yay veriyor sana. Bir tane de ok. Tek seferlik.
Verdi.
Gördüm demir kılıçlı tilki.
Hadi.
Peşinden kovalıyor.
Ama bana dilku lazım. Sen ne bak dünya dünya var burada bir tane. Sen neredesin oğlum?
Arkandayım. Kaçsana, burada geliyor kirpi. Şey, tilki pardon. Adam.
Ben neyim ya?
Mesleğiniz ne?
Amazing. Bak Şerif bak. Şerif'ten daha iyiyim kardeşim.
Mesleğiniz ne? Babayım.
<laughs>
<laughs> Adam direkt bak ben kaçıyorum Yusuf Emre söylüyorum. O da
Bak direkt tık şöyle tık yani.
bir koydu felç. Hadi bakalım. Şimdi gene aynı bölge.
Bu map'i sevdim bak. Bu map'i sevdim. <chuckles> Güzel.
Bu map güzel güzel ama çok karışık geliyor. Ben bulamıyorum bazen ya.
Evet biraz şey ya. Bir yer, biraz fazla şey oluyor.
<laughs> Yeter. Ya bana cidden katil olmak haram ya. Hani ben deli olacağım bu map'te.
Allah Allah ya. Bana da yeşil bir şeyler geldi. <laughs>
Innocent iki X P. Ya bu coinler acaba sadece oyun içi bir şey yarıyor? Yoksa oyun dışında yarıyor mu?
Hı hı.
Ya ben böyle topluyorum yani mesela experience olarak mı dönüyor?
Oyun oyun dışında yaradığını sanmıyorum ya. Bence tamamen şey yani.
Ya da bir coin bir X P'dir, toplayabildiğin kadar X P alıyorsundur falan.
Yani.
iki coin'im var, dokuz X P oldu. üç coin on bir.
Aa, korktun değil mi? Ha, korktun.
Bir, bir gerildim biliyor musun?
<laughs>
Bir sustum orada zaten.
Korkuturlar anam. Korkuturlar böyle.
Ördekte bir problem var, ben söyleyeyim, bir gerildim onu görünce. Ben böyle Yusuf Emir çok sessizsin.
Neden?
Katil misin?
Alakası yok.
Katilsen videoyu silerim. <laughs>
Niye?
Keyfimden. Bak bir daha öldü. Bir, bak biri daha öldü.
Oğlum bu katil çok korkutucu.
Aa! Gördüm Yusuf Emir.
Gel buraya.
Yusuf Emir katilmiş. Hayır. Nasıl öldürdün lan? Nasıl hızlı koştun?
Oğlum şey lan ok sıktım.
Ok mu? Fırlatmıyor mu bıçağı?
Ha şey fırla, fırlattım işte ya. Ok gibi gidiyor aslında. Biraz da ağır ama.
Bir şey diyeyim mi? Ee, bunu söylemene kadar olabilir. Merkezde iki kişi okla bekliyor. Birisi anime kızı, yeşil saçlı, bir de...
Evet, az önce buraya ok geldi zaten.
<laughs> Oğlum ben dedim ama Yusuf.
Korkuyorum.
Seni ona oğlum anlayamazlar ki.
Nasıl anlayamazlar?
Nerede anlayacak? Nerede anlayacak? Bu ne oğlum, herkesin elinde yay var.
Hop!
Aha.
Haydi bakalım. Hocam çık.
Of. Yay çek.
Şerif is dead mi?
Yayı çekiyor musun yoksa?
Hayır! Hayır git. Git git hayır buradan al.
Arkanda da var Hüseyin. Arkanda da her yer.
Gel buraya. Sen gel. <laughs>
<laughs> Çok efsane çığlık sesi ya.
Dört kişi kaldı bak bundan çok korkuyorum.
Ah. Ne yapıyor? Hop. Ya hayır ya. Ya hayır ya.
Yayı çekiyor musun yoksa direkt tıklayınca mı fırlatıyor?
Yok direkt direkt bırakıyorum.
dokuz kişi.
dokuz kill ya. Lan. Çok kötü oynadım var orada, heyecanlandım diğer adam alacak o şeyi diye.
Yalnız canlar bu arada neden Yusuf Emre Şerif'i söylüyorsun demenize gerek yok. Yani her türlü sıkıyor millet. <laughs> O yüzden bir farkı yoktur.
Yani o şerif olduğunu, olduğunu bildiğim için sıkmadım bu arada ona.
Ya tamam, devam ediyoruz. Karşımda Yusuf Yusuf Emir var.
Katili var. <laughs>
<laughs>
Sen kesin katilsin, ben kaçıyorum.
Daha başlamadı ki şeyimiz. Hangi şeyimiz oldu?
Tamam.
Ya Innocent! Ya
Ya gram inanmam bak. Gram inanmıyorum senin innocent olduğuna.
vallahi seni öldürecektim. Yarım saattir dibinde bekliyorum. Katil olmadığımı görünce yanından gittim. Aa, biri öldü.
Ben, ben sana... Kim öldü?
Yeşil saçlı anime kızı.
Yeşil saçlı.
Evet, anime kızı. Anime kızı.
Baba. Tak. Tık tık tık.
Lan sen misin Şerif?
Tabii ki de.
Oyun bana niye bir şey vermiyorsun?
Ya bak bu çocuk inanılmaz ya. İki oldu ha.
Delireceğim. Bana bir şey ver oyun.
<laughs>
Bana bir şey ver artık. yüzde on yedi şans. Bak. Olmazsam delireceğim. on sekiz oldu ya.
Bak bir şey diyeyim. Şu an olsan da olmadım diyeceğin için. Ben o yüzden senden e, olabildiğince olabildiğince ben senden uzaklaşıyorum.
Yo, ben katil oldum söylerim ki. Ben söylerim ki katil olduğumu. Video çekiyorum oğlum. Ben video çekiyorum.
Lan ne alakası var?
Katil olduğumu söyle. Gene innocent. <laughs> Gene innocent. yüzde yirmi şansla innocent.
Oğlum bak yüzde yirmi şansla <laughs> innocent olamadın ya.
Tepeden, tepede biri öldürüldü ve aşağı pastası düştü. Çok efsane andı ya. Bir baktım yukarıdan aşağı bir şey düşüyor. Ne o? Kek. Oğlum yüzde yirmi şansla nasıl ben katil olamıyorum ya?
Söyleyeyim mi? Ben katilim.
Harbi mi?
Ama herkesin ortasındayım şu an oğlum ya. Yanlışlıkla bu herifi öldüremedim.
Yanlışlıkla öldüremedim. Ben olsam millette sıkardım.
Evet, herifi, herifi öldüremedim oğlum ya. Şu an herkesin ortasında kılıçla duruyorum şaka gibi. Bu herif hala ölmedi.
Oğlum kılıça durmasana.
Ha öldü tamam. Neyse ben katil değilim. Evet. Ben katil değilim.
Sana niye iki defa katil geldi?
Bilmiyorum ve yüzde iki buçuk şansa geldi. Bak herif ağacı çıkmış ya.
Aha biri öldü.
Herif ağacı çıkmış yazık. Benden kaç aslan. Oo adam bana...
Hayır ya. Yeter ya.
Merhabalar.
Yine öldürdüm bunu. Ah!
Seni, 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 hadi, hadi seni vicdan yaptım hadi. Hadi yine iyisin.
Neredesin? Kaçtın mı?
Tabii ki. <laughs> Senin on altın alacağını biliyorum ama altın alıyorsun.
Çok sessiz oynuyorsun.
Ama bir şey mi harbiden bak murder olacaksın zaten sen, sen de diyerek inanılmaz odaklanıyorsun.
O kadar mı fokusum <laughs> falan böyle.
Ya oğlum bak ama bu, bu el olmadı ya.
Niye?
Niye?
He?
Çünkü yanımdasın. Git! Git!
Aslı hayır. Hayır. Öldür lan şunu.
Ya hayır ya, hayır ya. Çok kötü oynadım ya. Bu var ya inanılmaz kötüydü bak. Diğeri okeydi, bu çok kötüydü ya.
Of, herkes öldürür sevdiğini. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Vuramadım ama arkamdaki adama yolladım ya seni, o çok tatlı oldu. Tamam, artık katil bir oyun.
Ya.
yüzde on üç şansım var, artık olayım yeter.
Oğlum şansını niye azaltmış oyun?
Bilmiyorum, az önce yüzde yirmi idi.
<laughs>
Oğlum hadi.
Sen olamazsın kardeşim.
Yemin delireceğim, yemin ediyorum delireceğim ya.
<laughs> Üzdü yani açıkçası bana yeşil renkli yazı gelmesi ama.
Gene mi katilsin sen?
Allah, biri mi öldü? Niye katil önce ben yeşil renkli yazı mı diyorum?
Evet. Gene biri öldü bak.
<laughs> Ölmeyin lan. Oha oğlum çok kısa sürdü bu.
Ben de anlamadım.
<laughs>
<laughs> Of.
Direkt öldü.
Bu mavi mi Yusuf mi? Bu yeşil.
Ya ben şunu çok istiyorum aslında. Benim şerif olup e, senin şey ol- git başımdan. Git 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 git.
O çok düşük bir oran.
Hayır git git. Hayır sensin biliyorum, git. Git git. Git git git. Polis! Yok mu oğlum kimse?
Hop koydum alırım.
Ya sensin. Ya sen coin'i ben aldım. Bir ikincisi bırak peşimi. Bırak peşimi.
<laughs>
Bırak peşimi.
Yo.
<laughs> Ya bırak git.
<laughs> Yo.
Sensin oğlum işte. İnanmıyorum ki sensin.
Yemin ediyorum ki katil olsam ilk seni öldürürdüm.
Tamam işte ben de herkesin oraya gidince öldüremedin. Ha.
Mantıklı tez. Sevdim.
Ya işte hemen böyle tezini çürütürüm aslan. Biri ölmüş la burada. Sen bunu sen öldürdün.
Anime kızı. Anime kızı. Yüzde yüz anime kızı.
Sen de bir ayak kızsın. <laughs>
Hayır.
Nasıl?
Emre çok tatlı sesim yok.
<laughs>
<laughs> Of. Nerede bu ya? Aa, biri daha öldü. Onu bak çok yakınlarımda mezarlarda. Aa buldum. Ee, takkeli anime kızı.
Kill anime.
Ya takkeli anime kızı ya da sırtında bir tane bu bizim kullandığımız pelerinden var. Aha Şerif öldü.
Oğlum Şerif öldüyse bu değil. Ben dışarıda durmayı tercih edeceğim ya. Buralar hiç hoş değil.
Beyaz beyaz saçlı bir eleman var. O olma ihtimali yüzde kaç acaba?
Bence o, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil. O... Çünkü bir Şerif öldüğünde o orada hala duruyordu.
Yeşil kapşonlu olabilir mi?
Bilmiyorum. Ya ben o kadar ya yok almıştım ya.
Kimmiş? Burada değil o. Anime kızı.
Neyse para topladık bari, orada gözüktük.
Güzel güzel. Eyvallah. Tamam şimdi. Bu el bir zahmet.
Sen neredesin? Ben oranın uzağındayım kardeşim. Ben yaklaşma bana. Yani yeşil bak bak. Bu ne biliyorsun bak. Bu ben katilim bak. O kadar eminim ki.
Allah'ını seven beni öldürsün. Nerede katil? Öldür beni kurban olayım.
Bak senin senin bak senin katil olduğuna tam o kadar eminim ki ben buna daha emin olamam emin olmamıştım ben.
Oğlum gene innocent'ım. Ya hani komik olan şu. Bari şerif olaydım. <laughs>
Bir dakika. Oğlum daha demir oğlum skin çok güzelmiş lan herifin, demir golemle böyle tatlı mini bir şey.
Birisi boğuluyor yukarıda.
Bir şey diyeyim mi sen? Bak sensin ne biliyorum, sen yoksa ortalarda dolaşıyorsun oğlum. Sen kuytu köşede şu an adam avlıyorsun. Beni mi yiyorsun lan sen?
Yok be ya.
Ha, sen beni mi yiyorsun? Allah! Git! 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 Git!
<laughs>
Git! Git, git başımdan. Hayır.
Ben buradayken adam sayısı eksiliyor, fark etti mi bilmem ama.
Yo gayet de adamsa. Demir golem. Katil demir golem.
Harbi mi?
Evet.
Hadi gel beraber gidelim.
Katil demir golem. Adam öldürdü.
Ne?
Yanında adam öldürdü.
Nerede ki golem?
La ortadaydı az önce. Ya para almayın kardeşim. <laughs> Oğlum para almayın ya. Bak var ya ne oluyor biliyor musun? Bunlar para aldıkça ben sekizim şu an. dokuz. Bir tane para lazım lütfen. Ya bak.
<laughs>
Bu bak. Ya şerif olarak şerif olarak doğmuşum ya.
Oğlum delireceğim, yemin ediyorum, bana bir şey ver oyun.
<laughs>
Ya şerif ver, katil ver.
Oğlum ben ben şerif değildim ki.
Hayır biliyorum sen para topladın ne yani, delireceğim ama ya. Hadi son el. Hadi son el hadi. Evet.
Bak bir şey söyleyeceğim. Buranın ortamı çok karanlık, çok korkutucu oğlum.
Burası çok gözükmüyor. <laughs> Yeter anasını satayım.
Bak sensin. <laughs> Ben her seferinde sensin diyeceğim. Ama harbiden sensin bu sefer bence. Ya bir olur iki olur ama üç olmaz ya.
Değilim.
Oğlum yüzde kaç şansın var?
Oğlum gene innocent. yüzde on beş yirmi şansı falan oluyor benim. Gene vermiyor oyun.
Yani pek, pek inanamadım ama hadi inanmış gibi yapayım.
Acaba şey mi?
<laughs>
Sen olduğun için mi vermiyor? İki kişiyiz.
Ne alakası var? Oha!
Hayır, partiyiz çünkü.
Oğlum ben ama alakası yoktur. Ben de insanım, sen de insansın yani.
<laughs> Sen Axolotl.
<laughs> Evet doğru, ben Axolot'um.
Hop. E ne yapıyorsunuz burada? Parti var dediniz.
Değil mi? Bir ayrılsa, ayrılsalar da bir öldürsem diye bakıyorsun değil mi? Lan var ya sen.
Toplanmışız. Bir şey diyeyim mi? Neon zırhlı olabilir.
Bence sen.
Biri öldürdü.
Lan öldüm.
Biri öldürdü. Kim o? Aa, şövalye.
Şövalye oğlum harbiden öldüm ya.
Şövalye katil. Ben dedim sanıyorum <laughs> zaten bu.
Oğlum sen niye, sen niye olamıyorsun kardeşim, sen niye olamıyorsun?
Sorgulama, gene öldürdük birini. İki coin'im eksik sadece.
Oğlum sen skin değiştirmişsin.
Yok, otomatik oyun böyle yaptı beni.
<laughs> Oo!
Adamı böyle yener.
<laughs>
Ne?
Lan bu sen değilsin ki.
Hayır bu ben değilim ya. <laughs> Bu ne ya?
Ama Yunus Bey yazıyor en azından, o da bir şey.
<laughs> Delirir. Hadi son el bak, bu cidden son el.
Oğlum.
Evet.
<laughs> Ben bak, ben bak, şimdi ben şimdi biraz dürüst olalım.
Yunus'la delirmeceler.
Ben kendimin şerif olacağını düşünüyorum.
Canlar ben bu videoyu burada bitiriyorum.
<laughs> Şerif oldu değil mi? Sen şerif oldun bence.
Hayır. Innocent'ım.
Nasıl? Nasıl hayır?
Vallahi innocent'ım. Gene biri öldürdü. Kim öldü?
Biraz tehlikeli ortamlar ya. Çok, çok korktum.
Oğlum ben gerildim ha.
Ben de ben de.
Biri takır takır indiriyor bir tane şey değil. Yavaş yavaş bak bir daha öldü. Kim o?
Biraz korkutucu oğlum, ne oluyor?
Göremedim de kimseyi. Demir golem mi gene?
Bence demir golem olabilir.
Demir golem, demir golem.
Demir golem mi? Aa oğlum. Ya hayır ya, öldüm ya.
Kimmiş?
Ben de. <laughs>
Sen niye katilsin? Oğlum sen niye katilsin?
Katilim harbiden bilmiyorum. Üçüncü kez katil oldum.
Son. Vallahi de billahi de son bu el ya. Bundan sonra çıkmazsam.
Oğlum <laughs> yüzde dört şansım mı ne vardı?
Oğlum yüzde yirmi şans bak. Bak katil yüzde yirmi. E, şerif yüzde on bir.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim yedi buçuk şa- şerif şansım var bak. Şerif olduğum gibi oku sana sıkacağım. Umurumda değil. <laughs> Umurumda değil. Direkt sana sıkacağım.
Oğlum biz bu videoda çekiyoruz on beş dakika falan, on dakika YouTube'a yüklüyoruz. yirmi üç dakikadır deniyorum ben burada şerif olmuş şey, bir şey olmayı ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bit bitirdim. Canlar bu video bu kadar. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize bakın. Hoş, katil de görün zaten arkadan iniyor. Taktik. Hoşçakalın, bay bay.
Aa, öldüm.